Merhabalar arkadaşlar, hepiniz canlı yayına hoş geldiniz. Bugün bir resmi tatil var biliyorsunuz. Dünya genelinde bütün memurlara <laughs> tatil verildi. Daha çok evet, kendi sesimi duydum. Tamam, güzeldi. Şimdi arkadaşlar bugün 29 Ekim biliyorsunuz. Bundan dolayı bir resmi tatil var. Ve birçok arkadaşın da boş vakti var. Umarım bugün böyle güzel trade'ler yaparak, alsatlar yaparak memur maaşlarınızı çıkartmışsınızdır. Güzel kazançlar elde etmişsinizdir diye umuyorum. Bugün birkaç olaya deneyeceğim. Kripto, Bitcoin ile ilgili birkaç olaya deneyeceğiz. Sonra şu Binance'ın Launchpad'i var, Launchpool var. Bu özellikten bahsedeceğim. Sonra da meşhur Shiba Coin'imiz var biliyorsunuz. Şu an tüm Türkiye'nin, tüm dünyanın dilinde olan, adına Twitter sayfaları, YouTube kanalları açılan bir coin. Tüm şu anda globalde kripto camiası bundan bahsediyor. Biz de bundan bahsedelim bugün. Shiba'dan bahsedelim. Ve birkaç altcoin paritesine bakacağız. Şu bir önceki yayında bazı altcoin'lerden bahsetmiştik. Bunlar ne durumda? Onlara da bakalım. Canlı yayında bu şekilde sonra sonlandırırız. Şimdi evet. Öncelikle Binance Coin bugün neden bir yükseliş yaptı? Bu nasıl bir hareket hocam? Binance Coin ile ilgili Telegram üzerinden paylaşımlar yaptık. Acaba Ethereum'u geçecek mi falan diye böyle. Tabii hacim olarak. Şimdi şunu söyleyeceğiz arkadaşlar Binance Coin'le. Yükselmesinin iki adet sebebi var. Birincisi direnç bölgesindeydi. Neresiydi burası? Hani direnç, destek mantığını hep anlatıyoruz ya. Direnç nedir, destek nedir? Direnç neydi abi? Kırılamayan bir bölge. O bölge kırıldığı zaman yukarı yönlü sert hareketlenme gelir. Bakın şimdi 505 dolara. 505 dolara iyi bakın abi. Bak, iyi bakın. Geldi burada. 505 dolara çarpıyor. Bakın BNB bu bölgede. Şöyle biraz daha bu tarafa çekeyim, göreceksiniz. Burada 505'e çarpıp düşüyor. Bakın çarpıyor, tekrar düşüyor. Geliyor günler sonra bakın. Çarpıp yine aşağı. Çarpıp yine aşağı. Böyle devam eden bir coin var abi. Doğru mudur? Düzenli olarak. Sonrasında tekrardan geliyor. Bakın saatler sonra, günler sonra yine 505 dolardan satış yiyor abi.
Gene satış yedi dirençten. Ve en son kırılım gerçekleşti. Kırılım oldu ve yoluna devam. Şimdi ne yapacak dersek Binance Coin? Meşhur bizim harika Binance Coin'imiz. Ne yapacak abi? Şöyle bakın. Diğer direnç bölgeleri var. 505'i geçti değil mi? Bu şekilde bir gün kapanışı gelirse, 505 dolar üzerinde bir gün kapanışı yaparsa gideceği diğer bölge 567. Diğer bölge 606. Diğer bölge 675. Kademeli gideceği yerler. Yani bugünkü kapanış bu şekilde geldiği anda 567 dolar diğer hedeflenme olarak gözüküyor. Ne yaparsın? Bu bölgeden alırsın, 567'de satış yaparsın. Diğer banda gitmesini beklersin. 606. Bu şekilde. Yani kısaca arkadaşlar, kısaca şu var. Diğer bir yükseliş sebebi dirençten ayrı bir şekilde. Yükseliş sebebi neydi? Launchpad. Launchpad'in olması. Bakın buraya Binance yazıyoruz. Katıldınız mı bilmiyorum. Elinizde BNB varsa evet, Binance'a ulaşılamıyor. Girmiyor mu site? İnternet mi gitti abi? Yo, internet var. Binance'a neden girilmiyor abi? Coin Market Cap. Oraya da mı girmiyor? Bakalım. Buraya da girmiyor. Beni attılar mı? Almıyor adamlar galiba. Normal internetimiz var. Buralara giremiyoruz. Neyse. Binance'ın Launchpad uygulaması var. Adamlar işte DAR diye bir coin var abi. Tamam mı? Bunun kendi platformu var. Kendi platformları var. Şöyle Twitter'dan Binance'a girelim abi. Bunların kendi platformları var abi. Darcoin'in. Tamam mı? Burada da paylaşıldı bugün. Adam diyor ki bu şey gibi aynı. Hatta neydi bunun adı? AXS coin vardı ya abi. AXS coin'i biliyorsunuz. Bunun gibi bu AXS coin gibi arkadaşlar olan bir platform şu bakın ha. Şöyle hemen oyunu size gösterelim. Niye gösteriyorsun dersen projeyi anlatıyoruz abi. Beni biliyorsunuz, projesi olmayan, mantık çerçevesi olmayan coinlere girmiyoruz. Böyle bir web sitesi var abi. Burası da aynı şey gibi AXS coin gibi bir savaş oyunu, benzer bir savaş oyunu. Buranın coin'i bu Darcoin. Bu Binance'a yeni gelecek, tamam mı? Bu Binance'a yeni gelecek. Ve bunu almak için de niye uzattık bu kadar bilmiyorum. Bunu almak için de ne yapacağız? Gideceğiz Binance Coin'i stake edeceğiz. Karşılığında bu coin'den verecekler ücretsiz bir şekilde. Sadece orada durmanız gerekiyor. Bence değerlendirin. Bedava. Yani elinde Binance Coin varsa gideceksin Binance'da bunu bırakacaksın abi. Orada duracak ve sana saat başı Darcoin'den verecek ücretsiz bir şekilde. Dilerseniz bunu değerlendirin abi. Bunu değerlendirmek mantıklı. Tamam yeter Binance Coin'den bahsettiğimiz. Adam diyor kardeşim sponsorlu musun diyor. Yoksa diyor bunu anlat diye sana para mı veriyorlar? Keşke. Keşke bu çığılışlarımı, anlatışlarımı görseler de bana para ödeseler. Ama yok abi, Binance kim, ben kimim, bizim ne işimiz olur o borsayla. Evet şimdi neyse. Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'e geçelim abi.
Tamam mı? Bitcoin'i geçiyoruz. Geçtik abi. Şimdi Bitcoin'de yapması gereken, olması gereken hareket ne demiştik? Yatay bantta durması. Bakın Bitcoin yukarı gitmesin abi. Bitcoin aşağı düşmesin. Yapmasın. İstemiyoruz. Yatay gitsin. Bir hareketlenme olmasın. Şu anda bantlık gibi bakın. Böyle. Tak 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 tak. Dalgalı gitsin. Ben böyle bir trend istemiyorum. Böyle bir trend de istemiyorum. Neden abi? Çift yönlü işlem olduğu için bu borsada adamlar yukarıda vuruyor, aşağıda vuruyor. Paso Bitcoin'de duruyorlar. Bu sefer altcoin paritelerine para akışı olmuyor. Değil mi? Mantık o. Şu anda da yatay bantta gittiğinden dolayı Bitcoin dominansta bir arkadaşlar, Bitcoin dominans grafiğinde bir miktar geri çekilme oldu. Biliyorsunuz bakın şöyle 4 saatlik bantta bakarsak veya işte günlük bantta bakarsak 20 Ekim'den beri aşağı yönlü hareket var. Dominans düşüyor. Dominans düştü. Paralar buradan çıktı. Altcoin'lere akış yaptı. Doğru mu? Altcoin paritelerine akış yaptı. Ve altcoin'lerde bugün güzel birkaç böyle kazanç, bir miktar kazanç elde ettik değil mi? Hocam selamlar, yoldayım, araç kullanıyorum. İnternet gider diye bir yerde durdum dinliyorum diyor Okay Bey. Teşekkür ediyoruz. Evet, bize bu şekilde güzel kripto takipçileri gerekiyor. Harikasınız. Bitcoin'in yatayda devam etmesi gerektiğini ve edeceğini düşünüyorum. Yeteri kadar, yani yeteri kadar yükseliş yaptı abi. Yatay bantta duruyor. Çok iyi. Şu anda diğer tarafa dönüş yaptı para. Nerede abi para? Shiba'yı saymazsak. Para nerede? Ethereum'da. Şu anda Binance Coin'de. Paralar bu kısımlara akıyor. Shiba'nın olayını biliyorsunuz değil mi? Şöyle açalım. Shiba açalım. İnsanlar bir heyecanlansın. Biliyoruz Shiba yatırımcısı çok fazla. Yani bugün taksiye bindim. Taksici bile adam diyor kardeşim diyor, Shiba'yı aldık yani. Geçen diyor 7-8x yaptı diyor. Dedim abi kazan. Çok, daha çok kazan dedim. 100x yapsın, 100x kazan. Ama dedim kriptonun, bakın kimse Shiba düşmanı değil. Kriptonun arkadaşlar gidişatı bozuluyor bu şekilde. Yani ne oluyor? Piyasaya güven kalmıyor. Şimdi böyle bir hareket sizce mantıklı mı? Şimdi ne oldu? Bak. Birden bakın saniyeler içinde düşüşe bakın %30. Yani 4 saatlik mumda %35'lik bir hareket yapıyor. Düşünsene 4 saat içinde paranızın %35'i tak diye aşağı vuruyor. Burada insanlar telaş yapıp burada satıyorlar. Sonra ne diyorlar? İşte kripto çok volatiliteli, işte volatilitesi yüksek bir sistem. Böyle bir piyasa. Söyleyemedim de cümleyi. Böyle bir piyasa. Nedir yani? Sürekli böyle sert hareket yapıyor. Tak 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 tak. Adamları, yatırımcıları patlatıyorlar. Yatırımcılar çekiliyor abi piyasadan. Biz bunu istemiyoruz. Düzgün bak abi, mesela Binance'ı düşün. Binance Coin tak tak yavaş yavaş gidiyor. Veya Sol veya işte diğer Ethereum yavaş ilerliyor. İşte bunun aynısını, Shiba'nın aynısını ne yaptılar? Hot'ta yaptılar abi bak.
BTT'de yaptılar. Değil mi? Böyle bir arada her yerde BTT, BTT, bütün Türkiye BTT'yi konuşuyordu. Ne oldu abi BTT? Çok güzel kazanıyoruz işte, şöyle uçuyoruz, böyle kaçıyoruz dediniz. Ne güzel gidiyoruz dediniz. Al abi harekete bak. Bu nasıl bir hareket şimdi? Bak abi geldi buradan 13'ten coin nereye düştü abi? 1'e düştü. Yani 15 kat düştü abi. Şuraya baksana ya. %85'lik bir düşüş. Yani 100 bin koysan 15 bin lira para kalacak. E ne oldu bu? Bu şekilde giden bu şekilde geri yapıştı. Yani Shiba'da da aynı hareketlenme olacak. Yani. Bakmayın. Aynı hareketlenme vuracak aşağı. Bugün vurmazsa 2 gün sonra değilse, bir ay değilse, 1,5 ay sonra değilse vuruyor. Vurdun mu da böyle vuruyor bakın. Şunu demek istiyorum yani. Çıktı mı bu şekilde çıkıyor BTT gibi. Vurdun mu da böyle vuruyor. Bakın abi buradan alan adamı düşünün. Adam şimdi 200 gündür içeride. En tepeden alan adamı düşünün. Adam 200 gündür içeride bekliyor abi. Geçmiş olsun. E şimdi Ether buraya baktığın zaman Ethereum kendini toparladı mı toparladı. Solana topladı mı topladı. DOT topladı mı topladı. Binance, Avax hepsi ATH'ları yaptı. Vurdu vurdu abi, eski haline geldiler. Geldi de geçiyorlar abi. Ama bu coinler HOT'tur, BTT'dir kaldı. E niye kaldı? İşte bu kadar hacimin bir daha giremeyeceğini biliyoruz. Bir daha o popülerliği kazanamayacak. Bir daha o kadar hacim alamayacak abi. Ondan dolayı da yerlerde sürünüyor coinler. Yazık değil mi şimdi buradaki adama? Yazık değil mi? 200 gündür bekliyor. Bundan bahsediyoruz. Ne oluyor? Yatırımcılar kaçıyor. Şu an BTT'nin şu hareketinden dolayı kripto camiasındaki birçok adam çıktı gitti abi. Burada aynı şekilde. Adamlar küfrü bastılar gittiler. Allah kahretsin dedi böyle piyasanın. Zararına satıp satıp çıktı. Adam diyor yeter 200 gün az mı abi? Ben 200 gün beklenir mi ya? Bekliyor adam, yok diyor, çıkıyor. Bunda da aynısını yapacaklar. Şişiriyorlar şişiriyorlar. Zaten buraya yazın abi bakın pump. Hani biz kötü bir şey kötü anlamda söylemiyorum. Kazanın abi, hepimiz yatıralım. Ben Shiba'nın gideceğini bilmiyor muyum? Adam o kadar reklam yapıyor. O kadar popüler olmuş. E biz bilmiyor muyuz onun oraya gideceğini? Biliyoruz. Bak pump dump diye bir şey var. Aç abi grafiği bak. Pump, güm, dump. Bu kabul edilmiş bir şey. Bunu özellikle yapıyorlar borsada bak. Çat, çat. Yukarı doğru, aşağı doğru. Bu kabul edilmiş bir şey. Aynısını BTT'de patlattılar. HOT'ta patlattılar. Sıra geldi Shiba'ya. Aynısını pumplıyorlar. Pump pump yukarı yukarı yukarı. E düşünsene sen kazanıyorsun, o kazanıyor, diğeri kazanıyor, herkes kazanıyor. E kardeşim bu para kimden çıkıyor peki? Değil mi? Kimden çıkıyor yani? Kim birileri kaybediyor demek. Kaybeden taraf mısınız, kazanan taraf mısınız bilmiyorum ama lütfen arkadaşlar bu tarz hareketlere izin vermeyin. Böyle bir grafik yok. Böyle bir hareket yok. Grafik nedir biliyor musun? Bak grafik budur abi. Grafik budur. Açarsın Ethereum. Yatırım budur. Yatırım yapıyorsan. Ethereum. Bak abi.
Aç abi. Aylık grafiğini. Mis gibi gidiyor coin bak. Haftalık grafiğini aç. Bak tak dalgalı bir şekilde. Günlük grafiğini aç. Dalgalı bir şekilde gidiyor yani. Dalga dalga gidiyor. Görüyor musun? Böyle bir hareket yok yani. Tak tak aşağı yukarı bir vuruş yok. Bilmiyorum. Siz kendiniz değerlendirin. En iyisini siz bilirsiniz. Sonuçta sizin paranız abi. Ben olayı anlatırım. Shiba Coin umarım ki hep uzaya çıkar, yukarılara gider. İnşallah herkes kazanır. Lütfen şu hareket olmasın. Sadece ben bunu istiyorum. Bu olmasın, devam etsin. Başka türlü bir düşmanlığımız yok. Ama bu şekilde giden bir şey de maalesef bu şekilde düşüyor yani. Anladınız mı? Açtırmayın abi bana Shiba Coin'in grafiğini. Ben gördükçe canım sıkılıyor. Şimdi analiz edeceksin. Ne diyeyim ben bunun için? Hiçbir şey diyemem böyle bir grafiğe. Bu sefer traderlar da işsiz kalıyor abi. Garip. Evet şimdi bakalım yorum kısımlarına dönelim abi. Videoyu izleyen arkadaşlar videoyu beğenerek daha çok kişiye erişmemize yardımcı olabilirsiniz. Yorumlara okuyorum abi. Hocam ne yapalım diyor. Bir de zaten bu Shiba'da şey yaptılar değil mi? Adamlar yeni arz paylaştı. Yaktık dedi. Öyle bir şey yok. Adamlar yeni Shiba ürettiler. Bu sert düşüş, sert hareket sebebi de buydu. Böyle bir dalga vurdu ya aşağı doğru. Adamlar salıyorlar piyasaya Shiba'ları bedavadan. Evet. Ada Cardano değil mi? Cardano'yu soranlar var. Bunlar da tarih. Tarih Shiba yüzünden tarih olacak bunlar da abi. Cardano. Evet, Binance'ın bakın çizmişiz abi desteği. Görüyor musun? Destek mantığı bu. Bakın. Destek mantığı bu. Desteğin altına düştü mü sat mantığı bu. Bak gelmiş mesela. Burada destekten tepki alıyor dönüyor. Burada tepki alıp dönüyor. Burada yine tepki alıp dönüyor. Burada kırıldığı gibi güm. Yani şurada zaten şu kırılımla birlikte kırılımın sana bakın 5'tir kıramadığı yer. Burada kırılmış, sana patlayacağını söylemiş. Çok güzel patlatmışlar. Ne oldu Cardano? Arkasında ekipler vardı. Ofisler açılmıştı. İyi tutundu ama şu anda yerlerde sürünüyor. Gitti abi, popülerlik gitti. Hani diyoruz ya ne kadar hani bazısı var ya kızıyorsunuz işte hocam proje şu bu anlatıyorsun. Sen istediğin kadar güzel proje olsun. Arkanda çok iyi bir ekip olsun. Karşında Elon Musk var. Adam <laughs> dünyanın en zengin adamı. Adam bir tane tweet atıyor. Bum. Haydi geçmiş olsun. Proje falan hikaye ediyor adam. Doğru söylüyor şimdi baktığın zaman. Ne yapacağız? Bu adamın ya gitmesini bekleyeceğiz ya da bu adamın dediğine uyacağız yani. Bunu siz kendiniz karar vereceksiniz. Şu anda bu düşen trend içerisinde günlük bazda Cardano. Düşen bir kanal var. Ne zamandan beri? 7 Eylül'den beri düşen bir kanal içerisinde gidiyor.
Bunun ne yapması lazım abi? Bu kanaldan çıkması lazım. Yani şu düşen abi trendten. Hatta şöyle takoz bile çizilebilir buraya. Düşen trendten çıkması lazım. Hani anlatmıştık ya diğer şeyde de canlı yayında düşen takoz yazıyorduk abi. Düşen bir takoz oluşuyor. Görseller kısmında bakın. Bu şekilde aşağı doğru bir takoz sonra güm diye patlıyor. Yukarı yönlü. Bak. Düşen takoz, alçalan takoz denir. İnip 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 güm yukarı vuruş. Bu şu anda bu gördüğünüz formasyon, bu mantık Ada Cardano'da var. Yani aşağı doğru bir trend var. Patlarsa da bu şekilde yani. Kırılım olduğu anda diyelim bu sarı çizginin üzerine kırılım yaptı. Neresi orası abi? 2.85 sent. 2.085 sent. Onun üzerine kapanış yaptı. Yapması gereken hareket bu. Yukarı doğru 2.80. Umarım yapar. Günlük grafik abi. Bu şekilde %40'lık bir kar oranı gözüküyor. Umarım bu hareketlenme gelir. Gelecek zaten de sürün diyorlar işte. Biraz daha sürün diyorlar. Kime sattırırsak, kimin elinden alırsak o mantık abi. Şimdi <clears throat> bakalım abi diğer coinlerimize. Bu altcoin sepetlerinde ne vardı? BZRX vardı değil mi? BZRX ne durumda? Geçen güzel vurdu abi. Dediğimiz hedefe gitti. Sonrasında tabii ki hacim yetersizliğinden dolayı. Şu an benim elimde ne var abi? Birincisi bu. BZRX devam. 41 bantlarında bakın. Bunu nereden paylaştık? 34'ten paylaştık. Telegram'da canlı yayında. 0.34 centten şöyle 34 bandından alırsak ortalama yukarı yönlü bir %20'lik bir %22'lik bir artış olmuş. Güzel. Artış güzel. Şimdi baktığımız zaman, evet, baktığımız zaman günlük bazda zaten kapanışını yapmış değil mi? Şu kapanışı gördüysen bir kere senin normal şartlar alman lazım. Bakın şu band. Şu kapanış. Ne? Direnç üstünde gün kapatmış. Hani o gece 3'ü bekliyoruz ya. Diyoruz ya şey var işte trader uyumaz falan. Mantık o zaten. Burada da aynı mantık. Direnç üstü kapatmış. Gideceği ilk yer kademeli şekilde 42. Bakın 42. Diğer gideceği yer 42 bandını geçtikten sonra da baktın günlük kapanışta 0.42 üzerine yaptı BZRX. Şuradaki oyunu patlatan adam kimse balina. Oyuna dahil olacak o adam. Bu adam pusuda yatıyor. Direnci kırmasını bekliyor. Şu direnç kırılsın. Bu adam, şu satan adam burada devreye girecek. Direkt olarak 0.60 cent bölgeleri hedef olarak gözüküyor. Yani buradan gitse abi %60'lık bir kar oranı var. Umarım bu gerçekleşir. Ben bunu takip edeceğim. Yani 43 üstüne 42.80 cent. 43 üstüne kapanış yaparsa buradan atlanabilir abi. Doğru mu? Evet. Şimdi bakalım diğer coinlerimizden. Ne vardı abi elimizde? SXP var. Bakın SXP'den de bahsettik. SXP'nin de 1,5 aydır yatay bantta gittiğini gördük. Şimdi mesela diyelim ki sen abi BZRX coin çıktı karşına veya başka bir coin.
Tamam mı? Geldi. Mesela alım yapacaksın. Tamam mı? Elimde para var. Hocam ben şimdi hangisini alayım? Ne yapıyorsun abi? Bakın bunu teknik analiz kısmında anlattık değil mi arkadaşlar? Orada da videolarımız var. Teknikte bahsettik. Bak giriyoruz abi. İkisinde de günlük grafiği açıyoruz. Tamam mı? Nerede BZRX? En dipten bakın buradan Fibo'yu alıyorsun. En dipten yukarı kapanıştaki muma Fibo'muzu çektik değil mi? Neredeymiş şu anda BZRX abi? Fibonacci 0.786'nın üzerinde. Yani 618'de 786 arasında. SXP için Fibo çekiyoruz. Şimdi ne anlatıyor bu adam? Ne hocam Fibo falan derseniz. Bakın mantık şu. Bunu da üstten kapanış, mum kapanışına kadar çektik. Bakın nerede şu anda SXP? SXP'de Fibo 886 ile 886 ile 786 arasında. BZRX nerede? 786'nın üzerinde. Yani ne anlatıyoruz? Ne çıkaracağız buradan? Ben diyelim ki coin alacağım. İki tane coin var elimde. Hangisini alayım? Ne yapacağım biliyor musun? Baktığım zaman Fibo çektiğim zaman bunun daha geride olduğunu görebiliyorum. Neden bu? Çünkü daha 86 ile 88 ile 78 arasında. Ama BZRX nerede? BZRX 78'in daha üzerinde. Yani şu anda kısaca bakarsak bu ortalama %35 daha ileride SXP'ye göre. Yani SXP %35 daha geride abi. Daha geride kalmış. Yani bu daha gerideyse gelirim bunu alırım o zaman. Karşılaştırma yaptığım zaman. Derim ki bu daha geride. Bu %30 daha önde. Bırak abi şimdilik bunu dersin. Şimdilik bu tarafa geçersin. Anladın mı? SXP zaten abi ne yapıyor bakın. Ortalama 54 gündür aynı yerde yani. 60 gündür yatay. Devam. 60 gündür bekliyor. Yani şuradaki mum nerede dediğim gibi şurada patlatan adam bu oyuna dahil oldu mu direkt yukarı doğru 4 dolar hedef gözüküyor SXP için. Değerlendirilebilir. Bunu da 2.10 centlerden paylaştık. Çok da bir yükseliş yapmamış ama gidiyor abi, güzel. Paralar akıyor o taraflara. Evet. Şimdi diğer yorumlara da bakalım arkadaşlar. Neler diyorsunuz? Evet, adaya baktık değil mi? Başka neler var? Doge var abi. Maker var. Şimdi şu Bake'e bakalım. Bake Coin'e de bakalım abi. Hızlıca. Bundan da bahsedelim.
Neler neler. Bake. Bake neler yapıyor? Bununla PancakeSwap'ın coin'i olduğundan bahsettik biliyorsunuz bu Bake'i. Bunların diğer yandaşları da var. Shake'tir işte, Burger'dir falan. Siz böyle garip isimli coin'leri seviyorsunuz. Bu da onlardan birisi. Bunun da arkadaşlar günlük bazda bir destek bölgesi var. Neresi burası? 1,5 dolar bölgesi. Daha önce 1, 2, 3, 4 hatta 5 kere falan aynı yerden tepki almış. Birçok altcoin'de şu an ne var? Bak Bake'de de var, diğerlerinde de. Size bir tane pozitif uyumsuzluktan bahsedeceğim. Olması gereken. Şimdi bakın abi. Şöyle bir sistem var burada. 2 adet dip oluşmuş. Doğru mu? Dip var. Burada da RSI'da da 2 adet dip var. Görüyor musun? Bu bir pozitif bir uyuşmazlık. Yani şöyle sistem abi. 2 adet hem RSI'da dip varsa hem de kripto parada dip varsa burada arkadaşlar trendin döneceğini söylüyor. Bu W formasyonu olayı vardı ya abi. Bakın. Açalım abi. Bunu açalım. Bakın görseller kısmında W formasyonu. İşte ikili dip de deniyor buna. W da deniyor. Çift dip deniyor vesaire. Birçok ismi var. Şu anda mesela baktığımız zaman Bake'de ikili dip var. Bakın dip yukarı yönlü bir hareket. Buradan ikinci dip geliyor. Aynı şekil bu dip burada da var abi. Hatta sadece bunda değil. Birçok coin şu an o şekilde. SXP'de mesela az önce açtık. O da aynı mantık. Yani altcoin'lerin birçoğunda trend dönüşümü olduğu gözüküyor. Bu da güzel bir haber. Zaten şu anda yani son 2 aydır bile bu piyasada olan bir adam dönüşlerin olduğunu da yakalayabilir. Neden abi? Bitcoin gideceği yere gitti. Yeteri kadar ilerledi. Yatay bantta artık duruyor. Paralar bu tarafa geçiyor. Size şunu söyleyeyim mi? Shiba olmasaydı eğer ki şu anda çoktan zaten bu altcoin'ler, yani Shiba'daki hacmin sade yarısı abi şu altcoin'lere bu tarafa dağıtsak zaten bunlar pat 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 yukarı doğru 2x 3x'leri yapacaktı. Size şimdi şunu soracağım. Elon Musk niye Doge'dan bahsetmiyor artık çok fazla? Daha çok şeye yöneldi, Shiba'ya yöneldi. Neden biliyor musunuz? Artık çünkü Doge'u yükseltecek bir hacim yetmiyor abi. Anladınız mı? Artık Elon Musk da paylaşsa, Amerikan başkanı da paylaşsa artık Doge'u yükseltecek bir hacim yok abi. Neden yok dersek? Neden yok? Bak ne güzel de çalışmış burada, görüyor musun? Üçgeni de çizmişiz bak, nokta atışı. <laughs> Daha önceki çizim gelmiş abi. Şimdi burada ne yapmışlar? Durun. Bak bunu daha önce çizmişiz. Açtık, duruyor burada. Şuraya bakın, yükselen üçgen formasyonu. Giriyoruz abi buraya. Buradaki sisteme bakın şimdi. Yükselen üçgene bakın. Adam benim çizdiğimin aynısını çizmiş. Görüyor musun? Tak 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 yukarı doğru hedef şuradaki açı kadar. Bakın aynı mantık. Hedef açı kadar. Ne yapmışlar biliyor musun Doge'da? Bak iyi izle şimdi. Burada bir yükselen üçgen var. Yukarı aşağı yukarı aşağı yapmış. Burada fake kırılım yapmışlar abi. Şu bölgede bakın. Fake bir kırılım. Burada adam patlatmış. Stopları patlatmış. Sonra bakın nokta atışı.
Bu çizgi ne biliyor musunuz? Bu çizgi şuradaki açı abi bak. Buradaki açı kadar bir yükseliş diyorsun. Koyuyorsun ve nokta atışı dönüş yapıyor. Şuradan bak. Sen nereye hedef vermişsin? 34'e hedef vermişsin. Shiba tam 34'ten dönüş yapmış. Şuradaki formasyonu gören adam buradan satış yapacağını biliyor. Gelmiş burada vurmuş hedefi, aynı yerden pat pat satıp patlatmışlar. Shiba'da şu anda hacim yetmiyor abi. O Shiba demişim. Doge'da hacim yetmiyor. O Shiba'daki paralar Doge'a bile girse Doge'u gene kaldıramazlar yani. Yetmiyor çünkü. Yeteri kadar bir hacim yok. Bu seviyelere gelemez abi. Buralara gelemez. Gelmesi için bu daha önce şurada aldığı paranın aynısını tekrar alması lazım. O popülerlik var mı? Yok. O popülerlik şu an nerede? Shiba'da. Bilmiyorum abi ne olacak. Kaldırın o zaman her şeyi. Hepimiz Shiba alalım. Ya da Elon Musk'a söyleyelim. Ne istiyor? Ne lazım sonra? Paraysa para verelim abi. Bıraksın peşimizi. Bizim bırak peşimizi bırak Elon Musk. İşsiz kalacağız bu sefer. Esnafın parası gitti hocam diyor. Bitti diyor. Şimdi ONT de aynı şekilde. Arkadaşlar chat kısımlarını okuyorum. Birçok altcoin yazıyorsunuz. Dediğim gibi şu anda altcoin'lerin %90'lık kısmında ikili dip oluşmuş. Bir trend dönüşümü gelmek üzere. Yani Bitcoin eğer ki bütün piyasa Bitcoin'e bağlı. Yatay bantta gitmeye devam eder ve yükseliş veya düşüş yapmazsa yatayda gitsin abi. Dalgalı bir şekilde yavaş yavaş. Giderse abi sistem devam. Yani altcoin pariteleri dönüşlerini yapacak abi. Trendlerini döndürecek, yukarı yönlü hareket gelecek, bekliyoruz. Zaten sepet yaptık. Sepet değil de işte aldığım coinleri söyledim. Bir önceki videoda var. Onu da kanaldan izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Vaktinizi almayayım. Memur arkadaşlarımızın izinleri var. Beni izleyerek vakit geçirmesinler. Vakitlerini daha iyi şeylere değerlendirsinler diyelim. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin demek istiyorum. Açıklama kısmından linkler var. Telegram grubu var. Orada da altcoin paylaşımları, analizleri yapıyorum. Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Paranın altında kalmanız dileğiyle.